Kımıldı enerji içeceği.
Halledersin Polly.
Ah, teşekkür ederim Polly. Bu kadar çalıştığın için sana da bir tane alayım. Dikkat et.
Oh.
Aa,
Shani, Layla, yeni moda filtresi uygulamasını denediniz mi?
Üçünüz buna bayılacaksınız. Polly nerede?
Hadi büyü. İçecek isteyen?
Oh, demek buradasın. Şu moda filtresine bak.
Kostüm analiz ediliyor. Şık mı değil mi? Şık.
<laughs> İnanmıyorum, ben mi? Kes şunu. <laughs> Çok tatlısın.
Ah, yapay zeka tabanlı olmalı.
bize yap, bize yap.
Kostüm analiz ediliyor. Şık mı değil mi? Şık değil.
Trajik. Aa, gitmeliyiz.
Şık değil mi?
Şık değil mi?
Telefonun kıyafetinizle ilgili ne dediği kimin umurunda?
<laughs> Bizim umrumuzda Shani. Uygulama kıyafetime şık değil dedi. Ama bunu yeni icadımızla çözeceğiz. Trendytron. <laughs>
Peki Trendy-Tron'un tam olarak amacı ne?
Trendytron'la dünyaya ve o saçma moda filtresine şık olmak ne demekmiş göstereceğiz. Polly, bilimi açıkla.
Moleküler maddeleştirmeyi kullanarak anında yeni bir kıyafet basan bir moda robotu.
Mükemmel ve bilimsel açıdan tarz kıyafetler için son yapacağımız şey kod yazmak. <laughs> Ah, tabii harika bir kod yazarımız olsaydı.
Ah, kodlaması eğlenceli olacağı için şanslısın.
Evet, teşekkür ederiz Shani. Polly, Trendytron'u çalıştır.
Tamam Polly. Moda verisini yüklemek için merkezi işlemci birimine doğrudan takmalısın. Bu bilgisayarın kalbi gibidir.
Peki bunu nasıl?
Aa.
Aldırma. Oh. Hey ekip. Prizi robotun dışına yerleştirmememizin özel bir nedeni var mı acaba?
Optimal robot bağlantısı için CPU yanında olmalı. Onları dışarı yerleştirmeyi unutmuşum.
İşte başlıyoruz. Moda verisi yüklendi. Baştan yaratma zamanı.
Deneme için içeri gir Polly. Sana bütün popüler moda trendlerine dayanan bir kostüm yapalım.
Baksanıza. Aslında beğendim.
<laughs> Bu bilimselden çok sanatsal olmuş.
Evet, <laughs> o suyu sıçratmalı resimlerden biri gibi.
Abartılı ama eğlenceli. Beğendim. <laughs>
Kostüm analiz ediliyor. Şık mı değil mi? Şık değil.
Oo, peki. Sanırım beğenmedim.
Tamam, yani bazı moda kodlarını daraltmamız gerekecek.
Daha ince bir şeylere odaklanalım. Minimal.
Moda güncellemesi tamamlandı. Ah, minimal olduğu kesin.
Oo, kesinlikle olmaz. Layla nerede? Bu hiç benlik değil.
Kostüm analiz ediliyor. Güzel mi değil mi? Güzel.
Oo, peki, o zaman tam da benlikmiş. <laughs>
Bu işte bir yanlışlık var. Sanırım bu moda filtresinin koduna bir bakmalıyız.
Bunu nasıl yapacağız ki?
Halledersin Polly. Moda filtresinin kodunu Trendy-Tron'a yerleştir de neler olduğunu görelim bakalım.
Bağlandı.
Ah, durun biraz.
Ne?
Bu moda filtresinde görünenden çok daha fazlası olabilir. Bu moda filtresinde görünenden çok daha fazlası olabilir. Hı?
Oo.
Aa, bakın.
Kostüm analiz ediliyor. Şirin mi değil mi? Değil.
Ve işte kanıtı. Bilimin Peaches'ı şirin bulmamasına imkan yok. Şimdi çözdük. Bakın bu moda filtresi rastgele.
Rastgele mi? Baştan beri şık olduğumu biliyordum.
Ben de bunu söylüyordum. Eğlenceli ve bizi mutlu eden şeyler giyelim hadi.
<laughs> Hadi kızlar. Deneyecek bir dolap dolusu eğlenceli şey var. <laughs>
Şık, tek düze, gösterişli, minimal.
Kostüm analiz ediliyor. Şirin ya da sıkıcı. Sıkıcı. Düzeldi, şirin.
<laughs> Aa, Peaches gözlüğünü beğendim.
Trendytron nerede?
İşte bu bir acil moda durumu.
Trendytron!
Oo, güzel.
Trendytron moda filtresinin rastgele yargısını entegre etmiş olmalı.
Ve şimdi moda olmayan şeyleri moda takılarıyla düzeltmeye çalışıyor.
Kostüm analiz ediliyor. Güzel mi, kötü mü? Kötü. Düzeltildi. Güzel. Kostüm analiz ediliyor. Kostüm analiz ediliyor. Kostüm değerlendiriliyor.
Şehri moda takılarla donatmadan önce Trendytron'u bulmamız gerekiyor.
Hayır. Aa.
Sanırım Trendytron'u buldum.
Kaba bir robot kıyafetimi kötü buldu. Ve bana bu kurdeleyi taktı. Ve sarı benim rengim bile değil.
Ben de o kadar kötü durmadı. Bu harika gözlüğü verdi.
Yeni kod hazır.
Evet. Trendytron'u düzeltmek için ne kodladın Shani?
Size yolda anlatırım. Parka.
Kostüm analiz ediliyor. İtibarlı mı, kötü mü? Kötü. Düzeltildi.
Hey! Trendytron, insanların kostümlerini yargılama günlerin bitti.
Kostüm değerlendiriliyor. Şık mı, tek düze mi?
Şık.
Yanlış, tek düze.
Kurdele olmaz.
Aa, <laughs> aslında şirin oldu. <laughs> Biraz abartı ama iyi anlamda.
Küçülme gücü. Sıkı dur Trendytron. Sana moda ve eğlenceyle ilgili yepyeni fikirler vereceğiz.
Uyumsuz. Yeni fikirlere açık değilim. Yargılama tarzını seviyorum.
Aa, biraz yardım edin.
Polly'nin sürücüyü takabilmesi için Trendytron'un dikkatini dağıtmalıyız.
Bir fikrim var.
Kostüm değerlendiriliyor. Kostüm değerlendiriliyor. Çok fazla muhteşem takı.
Aşırı yükleme, aşırı yükleme. Şimdi Polly!
Aşırı yükleme, aşırı yükleme.
Aşırı yükleme.
Aşırı yükleme.
Tavrını düzeltmenin zamanı geldi Trendytron. İnsanları yargılamak geçen sezonda kaldı.
Aşırı yükleme, aşırı yükleme. <laughs> Evet. Modayla nasıl eğlendiğimizi anladın mı Trendytron?
Modada doğru ya da yanlış olmaz.
Arkadaşlarını desteklemek ve giydiklerini sevmek demektir.
Trendytron, iyi misin?
Kostüm gözlemleniyor. Vay canına! Çok şirin, çok iyi görünüyorsunuz.
Sanırım sonunda modayı anladı. Ama hala eğlenceden mahrum biri var. Ne düşünüyorsun?
Kostüm gözlemleniyor. Çok eğlenceli. Teşekkür ederim.
Uuu, güzel kurdele robot. Sevdim.
Sonraki soru işleniyor. Sevgi neydi? Sevmek ne demek?
Olamaz.
Evet, bunun için bir sürücümüz olduğunu sanmıyorum. <laughs>